Hepinize merhaba. Evet, aşkın, ilişkilerin, hoşlandığımız konuların, sevdiğimiz alanların, sevdiğimiz kişilerin, tutkularımızın, maddi değerlerimizin, lüks ve konforumuzun temsilcisi Venüs on üç Mayıs itibariyle gerileme hareketine başlıyor. İşte bu videoyu o yüzden çekiyorum size. Bu Venüs gerilemesi bizleri basitçe nasıl etkiler? Bundan bahsetmek istiyorum. Venüs e, biliyorsunuz e, gökyüzündeki en parlak e, yıldız diyebiliriz. Hemen ayın yanında görebileceğiniz, özellikle gün batımında Zühre de deriz biz Türkler olarak. <laughs> Özellikle Doğu'da ve Güneydoğu'da Zühre ismini de çok duymuşsunuzdur. Diğer adı Zühre'dir yani. Afrodit'tir bir diğer adı da mitolojik anlamıyla. E, Oldukça sevdiğimiz e, küçük iyicildir astrolojide. E, Çok sevdiğimiz iki iyicilimiz var. Büyük iyicil Jüpiter, küçük iyicil ise Venüs. Şimdi Venüs bir sene retro yapıyor, bir sene pas geçiyor. Yani bir sene bize izin veriyor, rahat bırakıyor. Bir diğer yılsa retro hareketi yapıyor. En son retro hareketini sanıyorum iki bin on sekiz yılının, iki bin on sekiz yılını bitirirken Ekim ayında, Ekim-Kasım ayında Akrep Burcu'nda yapmıştı. Bu sefer İkizler Burcu'na transit ediyor Venüs ve İkizler Burcu'nda gerileme hareketi yapacak. on iki Mayıs itibariyle durağan pozisyonda, on üç Mayıs itibariyle ise net olarak gerilemesine başlıyor. Peki ne zamana kadar? yirmi beş Haziran'a kadar gerileme hareketinde olacak. Ondan sonra ileri hareketine geçecek. Venüs İkizler transitinin bitme zamanı ise yani Yengeç'e, sonrasında Yengeç burcuna geçecek. Ta ki ne zamana kadar? altı Ağustos'a kadar Venüs İkizler Burcu'nda transit ediyor. Arada retro gerileme yaptığı için normalde üç hafta olan Venüs transiti bu kez aylar <laughs> sürmüş oluyor. Çünkü gerileme pozisyonundaki gezegen normal halinden daha yavaş seyrettiği için bu süreç e, uzadıkça uzuyor diyelim aslında. Venüs de Merkür de e, en hızlı hareket eden iç gezegenlerdir. E, Güneş'e de en yakın olan iki gezegendir. E, ama gerileme pozisyonlarında e, hareketleri yavaşladığı için e, transitleri daha uzun sürüyor e, gerileme yaptıkları burçlardaki. E, Venüs İkizler gerilemesi e, Bu süreçte pek çok e, göksel faktörle de etkileşim kurulacak. E, mesela e, birkaç kez Neptün'le e, zorlayıcı açılar çalıştıracak. Venüs e, bir şu an e, bir kare açısı var zaten. E, gökyüzünde zorlayıcı açıda e, Neptün'le. E, sonrasında tekrar e, on üç Mayıs'tan sonra geriye doğru gelirken tekrar e, zorlayıcı açı kuracak. Daha sonrasında ise artık ileri Haziran sonunda ileri hareketine geçtiğinde tekrar bir zorlayıcı açısı olacak Neptün'le. Dolayısıyla Venüs'ün Neptün'le zorlayıcı açısı, yani kare açısı ya da karşıt açıları biraz sıkıntılıdır. Çünkü Neptün'de hayaller, ideallerle alakalı bir gezegen. Venüs'te konfor, lüks, işte ilişkiler, iletişim, ilişkilerdeki iletişim, maddi değerler veya sevdiğimiz kişiler veya alanları anlattığı için hayallerimize sekte vuracak, bize ya da hayal kırıklığına uğratacak konuları çalıştırabilir diyoruz basit olarak klasik astrolojide Venüs-Neptün karelerini. Ee, Venüs hem Neptün'le kare açı yapacak dediğim gibi, hem Mars'la, Mars da balığa geçecek e, kovadan, hem Mars ile kare açıya girecek. Sonra e, yirmi beş Haziran'da bir e, güneş tutulmamız var sıfır derece Yengeç burcunda. Onun hemen öncesinde yaklaşık yirmi yirmi bir Haziran civarında da e, on üç derecelerde diye hatırlıyorum. Güneşle bir kavuşumu olacak e, Venüs'ün, retro Venüs'ün ama. Tamam mı? Ee, bu, bu bir e, sanıyorum yanlış bilgi vermek istemiyorum. İç kavuşum e, olması lazım retro olduğunda Venüs o şekilde oluyor. E, evet, e, teknik konu kısmı bu kadar. Peki Venüs Retrosu bize ne getirir? Bunu bahsedeyim size. Kısaca bunu anlatayım. Ee, şimdi e, Venüs İkizler Burcu'nda neyi anlatıyordu? Konuşarak iletişimi, daha çok zihinsel konulara önem vermeyi, fikirsel olarak kişilerle, sevdiklerimizle, aşk ilişkisinde bulunacağımız insanlarla fikirsel olarak anlaşmayı, e, uyuşmayı, aynı anda birden fazla insanı, aynı anda iki insanı mesela sosyal medyada idare etmeyi, hem onunla konuşmayı hem bununla konuşmayı mesela, aynı anda normal gündelik yaşamda iki insanı <laughs> idare etmeyi de olabilir. Çifte kısmet, dualite bunu anlatıyordu, ikilik yani. E, dünya zaten dualite sistemi üzerine kurulu. Evrende hiçbir şey tek başına değil diyor sistem. E, Venüs İkizler'de tam olarak bunu anlatıyordu. Aslında çifte kısmet deriz biz Venüs İkizler'de olduğunda. Ama tabii e, malefik gezegenlerle e, Zorlayıcı açı yaptığında veya işte gerileme hareketine girdiğinde ne oluyor? E, bu çifte kısmet etkisi çifte zarar olarak kişiye dönebiliyor. Uyardığımız nokta aslında bu tam olarak da. E, Venüs ikizlerde ne dedik? E, zihin konularına, iletişim konularına, ilişkilerdeki e, birden fazla insan olma durumlarına dikkat e, istiyordu. E, Venüs ikizlerde e, görsel beğeniden çok zihinsel anlaşmaya, fikirsel uyuşmaya önem veriyordu. Daha çok partnerinde kültürlü e, bir insan olmasını, okumuş olmasını, aydın olmasını, aynı noktada fikirsel olarak buluşabilmeyi önemsiyordu. Ticaret hayatında küçük e, alışverişlere, e, küçük e, e, paralarla yapılacak olan ama seri bir şekilde yapılacak olan alışverişleri temsil ediyordu. Çünkü Merkür yönetimde oluyor Venüs ve Merkür nereye yönetiyor? E, Merkür'ün aslında ana konusu ne? E, ticarette üç dokuz aksında e, veya işte üçüncü ev e, e, konuları e, Merkür'ün aslında yüceldiği konular, üçüncü ev konuları, yani hem ticaret hem kardeşlerimiz, işte haberleşmelerimiz, iletişimlerimiz, zihinsel kapasitemiz, bunları anlatıyordu. Bu konuya Venüsyen temaları ekleyebilirsiniz. Özellikle astroloji ile ilgilenen öğrenci olan arkadaşlarım için söylüyorum bunları. Dolayısıyla Venüs ikizlerde küçük kısa mesafeli ticaretler, sosyal medya üzerinden teknolojik konularla yapılacak olan ticari meseleleri anlatıyordu. Yine Venüs ikizlerde kardeşlerimizle olan iletişimlerimizi anlatıyordu. Aile meselelerindeki belki bir ticaret konusunu anlatıyordu. Her türlü konuda iletişimin ne kadar ön planda olacağını gösteriyordu. Dolayısıyla Venüs retroları, İkizler Burcu'nda olan retroları iletişim açısından, ticari faaliyetler açısından ve ilişkiler açısından çok dikkat edilmesi gereken zamanlara işaret ediyor. Venüs İkizler'de en son iki bin, e, iki bin on iki yılında e, retro yapmış. sekiz yılda bir aynı burca gelip retro yapıyor. Ee, en son iki bin on iki yılında Venüs İkizler Burcu'nda retro e, hareketi yapmış sanıyorum. Yine aynı dönemlerdeydi, ona bakmadım. Ama aynı dönemlerde olması lazım. Ee, ikizler, şimdi iki bin on iki yılındaki mesela e, Şubat Mart aylarından işte e, Haziran Temmuz aylarına kadar olan bir süreci bir hatırlamaya çalışın, bir gözden geçirin. Neler getirmişti, neler götürmüştü, neler yaşamıştınız, bunları bir şöyle bir düşünebilirsiniz aslında. E, Venüs İkizler hangi evinizden transit ediyor ve hangi ev konularında sizde yükseltecek, hangi ev konularını civcivleştirecek diye e, Bilmek isteyenler için böyle bir tüyo veriyorum. iki bin on iki yılında Venüs İkizler Burcu'nda retroydu. O yıl konuları e, neydi sizin için? Bunu e, düşünebilirsiniz. Sevdiğimiz kişilerle de e, iletişimlerde bir kopukluğa, bir aksamaya da sebep olabilir veya kesilmeye. Aniden işte birisiyle konuşuyordunuz, henüz görüşmemiştiniz, aniden arkasını döndü gitti veya hiç cevap vermiyor veya ortadan yok oldu gibi. E, veya işte birisiyle ilişkiniz var. E, bu süreç içerisinde aa bir baktınız bir başka insan da varmış gibi. Veya işte geçmişteki retro, retrograde, retro hatta e, bunu şey olarak da alabilirsiniz. Retro yani geçmiş demek. E, hani retro dizayn ederiz evimizi, retro kıyafetler giyeriz, işte seksenler, doksanlar, altmışlar, yetmişler deriz ya mesela. Retro geçmişi anlatır. E, ge- geçmişe dönmeyi anlatır. Öze çekilmeyi, içe dönmeyi de anlatır bu manada. Ee, işte geçmişte ayrıldığınız bir insanın tekrar geri dönmek istemesi gibi konular e, gündeme gelebilir ama ne diyoruz? Ex'ten next olmaz. Ee, geçmiş ilişkilere fırsat vermek e, netice itibariyle denenmişi yeniden denemek manasına gelir ki hayatın ve düğümlerin e, bizden istediği nedir? E, tekrarlayan döngülerden çıkmak, e, tekrarlayan döngüleri kırmak. Yani bir e, insanı iki üç kez deneyemezsiniz. Denediniz, bitti. Herkesin yolu ayrıldı gibi düşünün. O zaman ne oluyor? Samsara döngüsü dediğimiz bir döngüye giriyor hayatlar. E, aynı şeyleri yaparak farklı e, sonuçlar beklemeye doğru ruhumuzu aslında gereksiz bir yöne doğru itmiş oluyoruz. Öyle değil mi? Buna çok dikkat edelim. E, Ex'ler gelirse bye bye diyoruz. E, onları gönderiyoruz. E, tabii burada Venüs ikizlerde retro iken şöyle bir şey de olabilir. Bakın bunun ayrımını retrodan çıktıktan sonra varacaksınız. Ee, Venüs ikizler ruh eşleri, ruh ikizlerinin bir araya gelmesine vesile olabilecek bir pozisyonda. Neden? E, çünkü kuzey düğümde ikizlerde, güney düğüm yay aksında. Yani kuzey düğümde ikizlerde tekken iki olmaya götürüyor, iki kişiye götürüyor. İki sen teke düşüreceğim diyor. Bu arada onu da altını çiziyorum. E, şimdi tek olanlar için konuşuyorum. E, ruh eşleri ve ruh ikizlerinin bir araya gelmesi için oldukça da verimli bir pozisyondur. Yani Venüs ikizlerde retro iken yeni bir ilişkiye başlamayın diyoruz, koyduk cebe. Ama e, çok böyle hani bir ilişki gibi adını koymadan birbirinizi tanıma gibi bir şeyler olursa o gelen kişi acaba sizin ruh eşiniz mi?
Ruh ikiziniz mi? Bunu anlayabilmek için de yirmi beş Haziran sonrası için kendinize zaman tanıyın diyorum. Çünkü bu tarz şeylere de konu olabilir. E, ruh eşleriyle, ruh ikizleriyle karşılaştırabilir bu retro. Altını çiziyorum bu. Ama burada tabii ki ne yapıyoruz? Yine dikkat ediyoruz. Gözümüzü açık tutuyoruz. Çünkü Neptün'den de e, kare açı alan bir Venüs'ümüz olacak elimizde. Sonra Mars'la kare açıya girecek. Yani kadın ve erkek biraz birbirine girecek diyor. Ama bu birbirine girmenin sebebi ne? Böyle aldatmalar, kandırmalar, arkadan çevrilen işler böyle su yüzüne çıkarsa tabii ki kadın ve erkek birbirine girer. Ee, burada ayağımızı yere sağlam basmaya dikkat ediyoruz, tamam mı? Ee, Venüs Retrosu'nun böyle bir e, etkisi de olabilir. Yani ruh eşleri, ruh ikizlerinin bir araya gelmesi gibi. Hani bir araya gelmeyin, hani uzaktan uzaktan Göksel'in parçası var ya, öyle uzaktan <laughs> uzaktan hiç dokunmadan tık tık aman aman altını çiziyorum. Sonra bir araya ne zaman gelirsiniz? yirmi beş Haziran sonrası gelirsiniz. O zamana kadar da o kişiyi birazcık e, konuşarak, sohbet ederek tanımış olursunuz. Bence e, en doğru yaklaşım bu olabilir sizin için. Ticaret hayatında da aldatılmalara, kandırılmalara, attığımız imzalara, yaptığımız anlaşma ve sözleşmelere ne yapacağız? Oldukça dikkat edeceğiz. Niçin? Çünkü Venüs retro annem. Venüs retro ve e, malefik gezegenlerle de zorlayıcı açılar içerisinde olacak. E, ticaret hayatında da aksamalar, bir iki ayrı yere iş gönderirsiniz. Biri gider, biri gitmez gibi mesela. E, zihinsel olarak aklınızı tutamayabilirsiniz. Dalgınlık olabilir özellikle Neptün karesi yerken. Mars'la e, karelenirken e, ticaret hayatında alışveriş yaptığınız kişilerle bir sırt, sürtüşme, zor, zorluk enerjisi olabilir. Mal, işte birisi sizden mal almıştır. Malı teslim olmaz. Merkür de işin içinde ya sevgili Hermes'imiz. Sonra yine Merkür balığa geçecek, işte bir sürü bir sürü bir sürü burç dolaşacak vesaire. Yani bu noktada ay balığa diyorum. Pardon. E, Merkür de ikizlere geçecek. Ondan sonra işte yengeçe geçecek ve yengeçte retro yapacak. E, hatta Venüs retrosuyla birlikte e, olacak. E, özellikle yirmi beş Haziran'daki tutulmaya Merkür de retro pozisyonunu eşlik edecek. Yani e, Venüs'ü yönetirken Merkür de Yengeç burcunda retro olmuş olacak. Dolayısıyla o, o zaman aralığında, yani Haziran'ın on beşinden sonraki zaman aralığında da e, hani böyle unutkanlıklar, dalgınlıklar, e, yanlış anlamalar e, söz konusu olabilir diye uyarmak istiyorum ticaret hayatında. E, buna dikkat edelim.
Ee, yine ticaret hayatında ne olabilir iyi bir getirisi? Ee, geçmişten kaynaklı söz verilip yapılmamış e, bir işin tekrar gündeme gelmesi veya iki ayrı işin tekrar gündeme gelmesi olabilir. Tabii ki burada yine yaptığımız anlaşma ve söz, sözleşmeleri iyice okuyoruz. Ondan sonra imzalıyoruz. Kendimizi e, zora sokacak durumlardan mümkün olduğu kadar kaçıyoruz. E, neden? Çünkü Venüs Retro, <laughs> altını çiziyorum, kızmayın bana. E, unutmayın burada mesela işte bir taşınmalarda e, aksaklıklar e, çıkabilir. Taşındığınız işte ev istediğiniz gibi çıkmayabilir. Bir yeri akıyordur, bir yeri patlaktır, bir yeri çatlaktır, gözünüzden kaçmıştır, e, tutmuşsunuzdur, size yalan söylenmiştir vesaire vesaire. Hani bu dönemler içerisinde Venüs Retro iken e, mesela estetik e, bakımlar, e, küçük bakımlar yapılabilir. İşte botokstur, e, küçük küçük dolgulardır vesaire. Hani gökyüzünde de enerjileri, özellikle ayın e, pozisyonlarını e, iyi takip edin. Özellikle ilişkiler anlamında aldatma ve kandırmaların ortaya çıkacağını söyledik, çıkabileceğini söyledik. Bu aldatma ve kandırmalar e, benim yaptığım bir <laughs> aldatma kandırma e, olabilir. Partnerimin yaptığı bir aldatma, kandırma olabilir. Eğer siz de böyle bir konunun, mevzunun içerisindeyseniz kendiniz buna da dikkat edin. Bu her an ortaya çıkabilir bu saatten sonra diyoruz. Ve burada karma çok önemli arkadaşlar. Aldatan aldatılır. Aldatan illa ilişkiler anlamında aldatan, ilişkiler anlamında aldatılacak diye bir kaide gütmez karma. Başka konuda aldatır, yani aldatılır. E, ama o iç acısını yaşar. E, belki de kişi fark etmez bile, hani ben yaptım, ben de işte böyle bir e, şeyle karşılaştım diye. Ama karma unutmaz, karma affetmez. <laughs> Bunu unutmayın. Evet, Venüs ikizler e, transitindeyken retroya giriyor dedik. E, yirmi beş Haziran'a, e, pardon bir dakika bakayım. Hemen yanlışım olmasın. Evet, yirmi beş Haziran'a kadar. E, dolayısıyla e, yirmi beş Haziran on üç Mayıs yirmi beş Haziran arası e, dörtleri yakacağız. Öyle gideceğiz yolda. Tamam mı arkadaşlar? Durum bu şekilde. E, Venüs ikizler e, retro pozisyonundan en çok e, kim etkilenir diye sorunuz olacaktır. Ee, özellikle değişken burçlar, yine söylüyorum. Ee, değişken burçlar, ikizler, yay, başak ve balık burçları çok dikkat edecekler bu seneye. Bu sene onlar için önemli bir sene. Ee, bu burçlar etki alacaklar. Ee, Venüs ikizler retro pozisyonunda. Bir de bu burçlarda yoğun gezegen yerleşimleri e, ve ana ışıklar dediğimiz e, yerleşimleri olanlar etki alacaklar. Tabii ki hepimizi etkileyecek, etkilemeyecek mi? İkizler Burcu'nun kestiği ev konularından hepimiz etki alacağız. Doğum haritamızda İkizler Burcu hangi evi kesiyor ise e, şayet, bir de Merkür İkizlere geç, geçtiğinde Merkür hangi evleri yönetiyorsa o ev konuları yine e, bu retrolardan etkilenecek diyebiliriz. E, Venüs İkizler Retrosu e, bu şekilde. Danışmanlıklar için astronesli et gmail nokta com mail adresinden veya Instagram hesabım Astrolojik Dengeler üzerinden D M'den benimle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.